Efendim, yorum yapacak mısınız? It doesn't matter for us, for me. Big games are easy than other games, unfortunately. Every time we have to control the game. During the game we got some big occasions, big positions. <laughs> But what can I do sometimes? Something happened.
Barış Bey, nasıl bir karşılaşma?
Bir dakika arkadaşlar. Bütün ayrıntılarını anlatacağım size. Kısa özetle olay bu arkadaşlar.
Evet efendim, neler hissettiğinizi bizimle paylaşır mısınız acaba? Teşekkür ederim.
Vallahi istersen ilk ona sor.
<laughs> Vallahi billahi dilim ayacağız ki biz güzel sikiyorum. Biz erken boşalmıyorum. O yüzden zevk alıyorum. Çocuklara. O yattı ben kalktım. Ben yattım o kalktı. Bayağısına koyayım boşalmıyorum.
Tasarımlarla, onlarla, bunlarla, yağlarla, buzlu bademlerle, G-stringlerle olsun. Kondom bir, ben tekim. Ben tekim.
Evet, bir seçimin daha kaybedeni şu anda yanımızda. İktidarınız çok kısa sürdü. Neden acaba? Vallahi eczane yerine Tahtakale'ye güvendik, ayakta duramadık. Bütün neden bu. Ama buradan sesleniyorum seçmenlerime. Tekrar seçim olursa dimdik ayakta duracağım. Dimdik.
Evet, bu akşam yanımızda Nazike Hanım var. Nazike Hanım, buyurun, nasıl geçti? Neler hissediyorsunuz?
Ha şey, sikti beni.
Bu yayınımızın sonuna geldik. Net konuştu yani. Bir şey diyemeyeceğim.
Kamil Bey.
Oo arkadaşlar lütfen çekmeyin ama.
Yine mi kamera?
Yine kamera ya.
Siktir benim kızı ya.
İyi bir ekip çalışmasıydı. Barış'ın arkadan girmesi falan şey bayağı iyiydi. Yani gerçekten çok iyiydi.
Zorladı biraz ama yine tadı.
Hanımefendi merhaba. Duygusal bağınız var mı şu an? Var. Balık burcusunuz. Açsınız. O zaman boğa. Üstte miydiniz altta mı? Üst. <laughs> Aslan. Çaklama ne kadar sürdü? Aa, çok kısa o.
Evet Tarık Bey, pek yorgun görünmüyorsunuz. Nasıldı? Nasıldı? Şöyleydi. Başta her şey güzel başladı. Güvenmiştim gerçekten. Sabrettim, kalkar sandım. Kalkmadı. İki kelime anlatacak olursam boynu bükükler.
Vallahi bugün takım olarak başardık. Benim nasıl işler yaptığım değil. Önemli olan bugün gerçekten iyi oynamamızdı.
Peki Ali Bey, bir ara Neslihan'la aranda bir gerginlik oldu. Buna ne diyeceksiniz?
Vallahi tabii maç içinde olur böyle şeyler. Normal. Önemli olan maç dışında dost kalmak.
Merhaba, küçük bir röportaj yapmak istiyoruz sizinle. Nasıl geçti bu akşam maç?
Galip gelmesi gereken tarafı bizdik. Oyunu domine eden bizdik. Kalemizde gol pozisyonunu görmeden gol yiyen de yine bizdik.
Kim açtı bu başlığı? Durduramıyorum.
Ha, nasıl mıydı? Yani iyiydi başlarda falan. Ben onu ön sevişme denilemez. Bildiğin kafadan giriştik yani birbirimize. Yani içimden gelmiyor ya. Bir sigara versene. Eyvallah.
İçimden gelmiyor. Sorularını yarın sorsan olur. Ben yatayım.
O benim kocamdır. O benim namusumdur. Sizana. Yani bundan sizana. Yani güvenmiyorum da.
Bülent Hanım, geceniz nasıl geçti acaba?
Evet. Evladım çok güzel geçti. Acı çeken taraf o oldu ama yine de çok güzeldi. Aşkım, sence de güzel değil miydi?
Ben konuşmak istemiyorum lütfen.
Evet hanım ablam, gördüğüm kadarıyla bir maratonun daha sonuna gelmişsiniz. Nasıldı? Anlatsana biraz. Sevşek mi? Ay, yanlış headline.
Ya şimdi bu işlerde çevik olmak lazım. Yani işini bilmek lazım. Biz yabancı madde soktuk yani buz falan getirdik. Öyle değişik bir şeyler deneyelim dedik. Sonra bizim karı biraz abarttı durumu. Patlayan şeker getir. Biz bunu ne yapacağız dedim. Patlayan şekeri çok değişik yerlere sür. Nerelerde patladı bilemezsiniz.